Değerli basın mensubu arkadaşlarım, sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Sayın Obama'nın resmi daveti üzere gerçekleştirdiğimiz ziyaretimizi malum tamamladık. Başkan Obama ile sabah dokuz kırk beşten itibaren başlayan yoğun bir programımız oldu. İlk etabında üç buçuk saat süren heyetler arası görüşmemiz, akabinde basın toplantımız ve bu görüşmelerde bölgesel sorunları ele almanın yanında tabii küresel sorunları da ele aldık. Başta Suriye olmak üzere Irak, İsrail-Filistin ilişkileri, Kuzey Afrika'daki Tunus, Libya, Mısır konuları, bütün bunlarla birlikte bu konularla ilgili veya ilintili birçok konuyu değerlendirme imkanımız oldu. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomik ilişkileri ele almak suretiyle göreve geldiğimizde sekiz buçuk milyar dolar olan dış ticaret hacmini şu anda yirmi milyar dolar seviyesine çıkarmamızın yeterli olmadığını, bunu daha iyi seviyelere çıkarmak için neler yapabiliriz? Bunları aramızda değerlendirme imkanımız oldu. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasındaki şu anda yapılmakta olan serbest ticaret anlaşmasına yönelik çalışmanın Türkiye'nin Gümrük Birliği üyesi olması hasebiyle bu sürecin içerisinde bulunmasının gerekliliği bu vurgulandı ve bu da olumlu karşılandı. Bu konuda ekonomiyle ilgili bakanlarımıza gerekli talimatları verdik ve bakanlarımız bu konuyla ilgili çalışmalarını sürdürecekler. Dar kapsamlı bir görüşme yaptık ki bu da yaklaşık iki buçuk saat süren bir toplantıydı. Ee, gerek Sayın Başkan yanında John Kerry ve Güvenlik Konseyi üyesi bir arkadaşlar olmak üzere ben de Dışişleri Bakanım ve e, İstihbarat Müsteşarım olmak üzere böyle bir toplantıyı aramızda yaptık ve bu toplantıda da bölgedeki hassasiyetler, ülkelerle ilgili Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri üzerine düşen sorumluluklar noktasında değerlendirdiğimiz konular oldu. Silikon Vadisi'nde Microsoft gibi, Apple gibi, Google gibi bu tür firmaları gezip kendilerinden bazı briefingler aldık ve o sunumlarıyla birlikte kendilerine tabii yönelttiğimiz bazı sorular oldu. Gelişmeleri yerinde takip etme noktasından onların ülkemizi nedenli takip ettiklerini kendilerinden bizzat dinleme fırsatımız oldu. Özellikle Fatih projesiyle çok ilgilendiklerini gördüm. Onu yakından takip ettiklerini bizzat yerinde kendilerinden görmüş oldum.